Boschcar Servis Sarel Otomotiv sahip olduğu deneyim, uzman ekibi ve kaliteli hizmet anlayışıyla Kahramanmaraş ve çevresindeki otomobil severlere kusursuz bir servis deneyimi sunmakta. Araç bakım ve onarımdan oto elektrik sistemlerine varıncaya kadar araç sahibi olan herkesin ihtiyacının olduğu Boschcar Servis Sarel Otomotiv, Küçük Sanayi Sitesi karşısındaki yerinde güvenilir ve kaliteli hizmetlerine devam ediyor. Bu kapsamda bir aracın A'dan Z'ye bütün bakımlarının yapıldığı Boschcar Servis Sarel Otomotiv, dört dönüm açık alan bir dönüm kapalı hizmet sahasıyla araç tamir alanında temiz ve düzenli hizmetleriyle tercih noktası oluyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Boschcar Servis Sarel Otomotiv Genel Müdürü Ozan Özten, tesisle ilgili bilgiler vererek herkesi beklediklerini ifade etti.
Kahramanmaraş depreminden sonra burayı faaliyete geçirdik. Bizim bir hazır projemizdi. Boschcar güvencesinde biz her türlü marka aracın elektrik ve e, mekanik operasyonlarını, bakım ihtiyaçlarını rahatlıkla giderebiliyoruz. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi çok eğitimli, konularına hakim arkadaşlarımız. Önceliğimiz Kahramanmaraş'taki e, hemşerilerimizin iyi ve kaliteli hizmet almasını sağlamak. Atölyede de gördüğünüz üzere biz son teknoloji sistemleri Kahramanmaraş'a getirerek bütün vatandaşların güvenilir hizmet almasını amaçlıyoruz. Araçlarımızın, müşterilerimiz bize intikal ettiğinde şikayetlerini rahat bir şekilde dinleyerek, sıkıntılarını, araçlarıyla ilgili olan problemlerini iyi analiz ederek atölyedeki emin ellere teslim ediyoruz. Her türlü ihtiyacını bakımda dahil gidererek araçların da yıkamasını yaparak müşterimize e, teslim edip e, arkasından da periyodik aramalarımızla bir onların herhangi bir ekstra ihtiyaçları olup olmadığını teyitleşerek süreci devam ettiriyoruz. İçeride kullanmış olduğumuz malzemeler e, dünya literatüründe geçerliliği olan lifler, ön düzen cihazları, e, klima gaz dolum cihazları üzerine e, hep tesis edildi. Arka tarafta, tesisin arka tarafında geniş bir otoparkımız bulunmakta. Ayrıca detaylı koruma, e, araç temizliği hizmetini de rahat bir şekilde vermekteyiz. Kahramanmaraş sanayi girişinde e, itfaiye ve halk ekmek fabrikası yan yanında e, yol üstünde e, Boschcar Sarel Otomotiv olarak e, konumlandırılmıştır. Servisimizi tecrübe etmeleri için e, profesyonel araç onarım hizmetlerinin deneyimini yaşamaları için servisimize bekliyoruz.